Hoş geldiniz. Hayal FM. Hamd Rahman ve Rahim olan Allah'a mahsustur. Dunan Suresi Mekkelidir ve 59 ayetten oluşmaktadır. Ham ve apaçık kitap. Şüphesiz biz onu mübarek bir gecede indirdik. Şüphesiz biz, onda uyarıcılarız. Her hikmetli hüküm ayrıdır. Bu, bizden bir hükümdür. Şüphesiz biz, rahmet göndericileriz. Rabbinden. Şüphesiz O, işitendir, bilendir. Eğer kesin olarak inanıyorsanız, göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur, O diriltir ve öldürür. Sizin Rabbiniz ve Rabbinizdir. Atalarınız. Onlar şüphe içindedirler, oyun oynuyorlar. Artık göğün insanları kaplayacak açık bir duman çıkaracağı günü bekleyin. Bu, elem verici bir azaptır. Rabbimiz, bizden azabı kaldır. Biz iman etmişiz. Nasıl biz onlar zikir ehliyiz ve onlara apaçık bir elçi gelmiştir. Sonra ondan yüz çevirdiler ve dediler ki, o delidir. Muhakkak ki biz azabı kısa bir süreye kadar kaldıracağız. Şüphesiz sen geri döneceksin. Ördeklere vuracağımız güne kadar. En büyük ayıp, şüphesiz biz intikam alacağız ve gerçekten de denedik. Onlardan önce Firavun'un kavmi de vardı ve onlara soylu bir elçi gelip şöyle dedi: "Kurtulun. Allah'ın kullarına, doğrusu ben sizin için güvenilir bir elçiyim." Tırnak işareti. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Kadir Karahan kanalını destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz.